Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yine bugün huzurunuza çıktım. Evime, salonuma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili dostlarım, yine ben uzun zamandır yoktum. Biraz anlatayım. Sağlık problemlerim olduğu için video çekip atamadım. Çok ağır grip hastalığı geçirdim. Hasta olduğum için gerçekten daha da tam toparlayamadım. Bir haftayı geçti. Çok zorlandım. Beni gerçekten çok hasta oldum dostlar. Bu mevsimlerde hastalıklar çoğumuş. Allah hasta olanlara şafi ismiyle şifalar diliyorum. Çok zor. Gerçekten çok zor. Önce sağlık, sıhhat, şifa dostlarım. Dostlarım, bugün ben ne yapacağım? Bugün ben şurada patates kabukları, bunları bakın dostlar, kızartmasını yaptım. Çöpe atmıyorum böyle bunlardan. Bu arada benim duman çocuk da geldi. Bunları ben ne yapacağım dostlar? Bunları ben sukulatlarıma koyacağım. Şöyle. Normal patates. Tabii ki içini kızartma oldu. Dışını bitkilerimi böyle değerlendiriyorum. Şöyle suyunu. Bu normal su. Bu patates kabuklarını 2 saat suda beklettim. Şöyle dostlar. Sukulatlarıma bunu Bismillah deyip şöyle koyuyorum. Bakın şöyle. Bunlar doğal kürler. Gerçekten bu doğal kürler bitkilere şifa oluyor. Doğal kürleri sizler de sukulatlarınıza koyabilirsiniz. Gerçekten çok sağlıklı. Şunu da koyuyorum. Arkadaşlar, bu bitkilerim bunu ben neden gösteriyorum? Bitkilerim böyle bakımlar yaptığım için gösteriyorum. Şöyle. Hiçbir zararı yok.
Bunları buradaki bitkilerime verdim. Kılıç çiçeklerime vermek istiyorum. Bunu da şimdi gördüm. Şuradan yavrusu olmuş. Bunlar paşa kılıçları. Bunları da veriyorum. Hiçbir sıkıntı olmaz. Sizler de verebilirsiniz. Ben bitkilerime mümkün olduğu kadar doğal vitaminlerle besliyorum. Gerçekten başka da bir şey kullanmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Tespih sukulat, verigata diye geçiyor. Muz sukulat. Gerçekten çok güzel maşallah. Şöyle şuralarından, buralarını budamıştım. Budanılan yerlerden çok güzel oldular. Bunların yapraklarından da üretim oluyor. Bebek sukulatlar oluyor. Bakın. Bu da büyük yapraklı sukulat. Oradan bebeği olmuş. Yine buradaki krasülyalar. Tabii ki buraya hepsini getirmedim. Balkonda bu küçüğünü getirdim. Bunlar da çok sağlıklılar. Gerçekten maşallah. Üşüdükçe şuraları morarmış. Yaprakları. Çok güzel sukulatlar. Yine buradaki şöyle bu da sukulat arkadaşlar. Bunlar tabii ki balkonda duruyor. Buraya video çekim için getirdim. Perlem, perle kızım. Maşallah çok güzel. Yine burada yakutum. Bu da yakut sukulat. Bu da güzel büyüdü. Şöyle. Arkadaşlar Kastamonu şu anda kar yağışı var. Soğudu. İleride bahar gelmişti. Gerçekten bitkilerimde maşallah bir sıkıntı olmadı. Yine buradaki sukulentim. Bunu da çok seviyorum. Şuradan budamıştım. Oradan bebek olmuş. Bakın. Yaprağından küçücük. Bunu da çok seviyorum. Bu da krasulya diye biliyorum. Çok güzel bir bitki sukulent. Bunlar balkonda baktığım sukulentler.
Sedum palmeri açtı sarı kızım. Bir tanesi balkonda şöyle. Çok güzel açıyor bunlar. Bunlar artık kış aylarında üşüdükçe yazın açmıyor dostlar. Kışın açıyor. Bakımları güzel. Çok sağlıklılar maşallah. Geliyoruz. Bakın dostlar. Şu nedir bilen var mı? Bunun yaprağından ne güzel bebekler olmuş. Para ağacı, diğer ismi Krasulya. Diyorum ya, bunların yapraklarından da üretim oluyor. Şöyle. Her şeylerinden üretim oluyor. Yine buradaki acem halısı. Bu da maşallah büyüyor. Başa telgraf çiçeği gibi sarkıyor. Artık telgraflarım kalmadı, çoktu. Gerçekten kalmadı. Balkonda bir kısmını atılacak bitkileri atıyorum. Yer sorun oluyor malum balkon. Bunları seviyorum. Şöyle merdivenli gibi. Aynı merdiven gibi şekli. Yine buradaki eşi. Bakın dostlarım. Bebek sukulatlar nasıl güzel. Perleden. Şöyle. Bu da perle. Oradan gördüğüm kadarıyla iki baş olmuş. Geliyoruz. Buradaki çiçeklerim. Bunlar hoyalar. Diğer isimleri mum çiçekleri. Arkadaşlar bunları haftadan haftaya suyunu veriyorum. Bunların suyunu dün sulamıştım. Normal çeşme suyuyla. Maşallah. Görüyorsunuz çok sağlıklılar. İki tane bundan. Şöyle gösteriyorum. Gerçekten bunları çok seviyorum. Eve, salona, bitkiler, balkona yakışan bitkiler. Her ortama bitkiler uyum sağlıyor. Gerçekten hiçbir evi, salonları bitkisiz düşünemiyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Ben bitkileri çok sevdiğim için gerçekten bitkilerimi seviyorum. Bunu da böyle bir şey yapmıştım. Şöyle. Buraya dolanmış. Bakın şöyle. Bu arada Duman. Dumancığım lütfen oralara bana iş çıkartma çocuğum. İner misin aşağı? Bu Duman ben neredeyse orada dostlar. Gerçekten orada. Hiç kızamıyorum da. Kıyamıyorum da. Çok da seviyorum çocuğumu. Hiç peşimi bırakmıyor Duman. Bitkilerin içine artık Duman çocuk da geldi. İyi ki de gelmiş. Çok seviyoruz ailecek. Bakın dostlar. Fitir fitir gidiyor Duman. Bakar mısın bir tane bana? Neyse Duman oralarda gelsin.
Arkadaşlar şunlar böyle gidiyor. Fasulye ipliği gibi iplik atıyor. Taze taze. Buradaki sukulat şey arkadaşlar pardon, bu da salon çiçeği. Diğer eşi orada. Yılların kauçuğu. Sizlere bir tüyo daha vereceğim arkadaşlar. Ben bitkilerime, bu salon bitkilerimin toprakları azalmıştı. Bunu ben yapıyorum. Sizler de yapabilirsiniz. Bakın. Altlarında çay posası var. Çay posasını koyun. Üstüne normal toprak koyun. Hem gübre oluyor, toprak oluyor. Gerçekten şöyle bir şeyle karıştırıyorum. Bu saksımda toprak kalmamıştı. Çok güzel oldu. Çay posalarınızı da atmayın. Böyle bitkilerinizi koyun. Ama üstlerine sinek olmaması için toprak koyun. Sizlere düzgün tüyolar, güzel bilgiler veriyorum. Gerçekten. Geliyoruz. Kılıçlar. Kılıçlarım da çok sağlıklı. Buralarından, yapraklarından bir sürü oldular. Taze taze. Bakın şuradan. Bunu ben alsam bir yere diksem dikebilirim çoğaltmak amaçlı. Yine burada da bunlar da büyüyen kılıçlar. Yine şurada. Bunlar da bir tane dikiyorsun. Yapraklarından da üretim oluyor. Her şeklinden üretim oluyor. Buradaki orkidelerim açmak üzere. Açtı, açacaklar. Bu güzel kızlarım her sene günde iki defa açıyor. Senede iki defa pardon arkadaşlar. Heyecan yaptım. Yine buradaki de orkidem. Bunları da ben sabah bunların haşlanmış yumurta suyundan suladım. Maşallah çok sağlıklılar. Bakın şuralarından kökleri. Gerçekten çok sağlıklılar. Haşlanmış yumurta suyu veriyorum. Sizler de böyle verebilirsiniz. Taze taze buralarından kökleri var. Bakın dostlar. Görüyorsunuz. Şuralarından taze taze. Başka bir şey vermiyorum. Gerçekten vermiyorum. Geliyoruz. Kocaman difenbahya. Bu da aldı başını gidiyor. Çok güzel bitki. Salonlara yakışan bitki. Bunu da dibini nemli tutuyorum. 2-3 günde bir suyunu veriyorum. Az az veriyorum dostlar. Çok su vermiyorum. Beni bilirsiniz. Çok bu bitki nemi, suyu seven bitki. Ama kauçuk bitkisi o susuzluğa dayanan bitki. O çok su ihtiyaç duymuyor. Ama bu bitki suyu seven bitki olduğu için sık sık suyunu veriyorum.
Mümkün olduğu kadar her gün salonumun camını açıyorum. Bitkileri havalandırıyorum. Düzenli bir şekilde. Maşallah onunla da bana gülüyorlar. Mutlu mutlu büyüyorlar. Gerçekten dostlar. Bu güzelliklerimi inşallah izlersiniz, beğenirsiniz. Sevgili dostlarım, şöyle ben buraya 4 sene oldu. Buraya gireli. 4 senesinin bir senesini saymıyorum. O zaman acemiydim. Ama ben buradan hiçbir kazancım şeyim yok. Şunu demek istiyorum. Modum da düştü. Lütfen bana yardım olursanız memnun olurum. Kanal para kazanmaya durdurmuş. Onu hiç anlamıyorum. O yüzden artık modum da düştü. Sık sık video çekip atmıyorum. Eğer sizlerin de varsa bana öyle hani destek olabilirsiniz. Hani ne yapmam lazım, nereye başvurmam lazım, o amaçla yardım istiyorum. Teşekkür ediyorum. Benim ailemde bu YouTube işlerini anlayan da yok. Çocuklara diyorum, büyük çocuklarıma. Gerçekten hiç anlayan da yok. Bilmiyorum dostlar. Ya tabii ki şimdi ben kanalım eğer durduysa para kazanmaya çekip çekip atmama gerek de olmuyor. Boşuna uğraşmış gibi oluyorum. Sizlerle sohbet etmesini seviyorum. Burada konuşuyorum. Sevgili dostlarım. Arkadaşlar bu bitkim antoryum çiçeğim. Şurasından yaprağı bu susuz kaldığı için, diyorum ya hasta olduğum için uzun zamandır bitkilerimden çok ilgilenemedim. Neredeyse hemen hemen bir haftaya yakın yattım. Daha da çok tabii ki toparlanamadım. Halsizim, yorgunum. Arkadaşlar şöyle bu hastalığı biraz anlatayım. Ensemden bir başladı. Boğazım şişti. Sırtım aşağı, kollarım aşağı. Bel ağrısı, bacak ağrısı, bütün, bütün kaslar ağrı içinde oldu. Eştah kaybı, halsizlik, yorgunluk bir haftayı geçti. Tabii ki yine halsizliğim, yorgunluğum devam ediyor. Gerçekten çok zor. Sevgili dostlar, böyle salgın varmış. Tabii söylemiyorlar. Çoğu kişiler duyuyorum. Herkes hasta. Gerçekten insan hasta olduğu zaman hiçbir şey gözü görmüyor. Mesela ben tabii ki çekip çekip atabilirdim. Şöyle kimsenin mobilini almak istemiyorum. Çünkü bana gelen dostlara gelemem diye korktum. O yüzden video çekip atmadım. Lütfen dostlar. Gördüğüm zaman tabii ki geliyorum. Desteklerimi esirgemiyorum. Bilirsiniz beni bilen dostlarım. Yine buradaki bitki de şöyle gösteriyorum. Kaktüs. Ağzı başını gidiyor. Çok güzel büyüyor. Küçücüktü.
Bu bitki de arkadaşlar taze taze yaprak. Ben bunu iki taneye de ayırdım. Şuralarından taze taze yapraklar geliyor köklerinden. Diyorum ya, susuz kaldığı için burasından kurumuş. Bunu dün suladım, akşam suladım. Bitki çok olduğu için tabii ki şöyle bu güzelliklerimle. Sevgili dostlarım, hepinize teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı selamlar, sevgiler. Allah herkese şifa, hasta olanlara şifa versin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugünlük böyle olsun.